Görevimiz şu şekilde ilerleyecektir. üç adet mini gezici İHA'mız taşıyıcı İHA ile birlikte otonom şekilde kalkış yapacaktır. Taşıyıcı İHA iki tur otonom uçuş yaptıktan sonra mini gezici İHA'lar taşıyıcı İHA'dan ayrılıp otonom şekilde rotalarını ilerleyecektirler. Taşıyıcı İHA otonom rotasına devam edip otonom iniş yapacaktır. Daha sonra mini gezici İHA'ların iki tanesi hedefe dalma görevini gerçekleştirecektir. Üçüncü mini gezici İHA ise otonom şekilde inişini gerçekleştirecektir. Görevimiz bu şekilde olacaktır. üç adet gezici mini İHA'mız taşıyıcı İHA'ya takılmaktadır.
Tamam.
Bir dakika. Devam et.
Bir dakika, bir dakika, hiçbir şey yapmadan. Tamam, tamam. Devam, devam et, devam et.
Kanka bir şey olmaz. Tak tak devam et, devam et. Bozma, devam et. Ama kapattınız mı aracı? O an kapattınız mı aracı çalışanı?
Tamam.
Kapatın.
Şu an tamam mı?
Kimde? Tamam, tamam.
Samet kapat.
Bin yazacaksın Samet. Bir daha yap o servoya bas. Hadi Samet.
Tamam.
O çalışanı on off yaptınız mı? Açıp kapattınız mı?
Hayır.
E çalıştı sonradan butona mı bastınız hemen?
Yaptın mı Samet? Yaptın mı hemen?
Evet, evet.
Yap.
Evet, hangisini kapat?
O çalışan kiminmiş o?
Hayır, hayır, kapatmadım, kapatmadım.
Tamam.
Kapatmadım.
Güç var mı?
Hayır, evet, evet.
Hazır. Tamam. Çok çok çok. Tamam. Hazır. Düz aç, düz yan duruyor. Bak tamam güzel. Aynen öyle. Hazır. Biraz geri. Tamam bekle.
Mini gezici İHA'ların taşıyıcı İHA'dan ayrılması gerçekleşiyor.
Büyük indireceğim bu turdan sonra hemen. İnişe doğru gidiyorum. Pistten çekilin.
Mini gezici İHA'larımızdan bir tanesinde şu an beklenmedik bir nedenden dolayı kanat yerinden çıktı.
Merhabalar, ben Salih Taceddin Yılmaz. Gaziantep Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Alpagu takımımızda mini İHA'mızın tasarım, üretim ve analizinden sorumluyum.
Merhabalar, ben Ahmet Yasin Maviş. Gaziantep Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Alpagu takımımızda uçakların elektronik entegrasyonu ve yerli kumanda yapımında ben görev almaktayım.
Merhaba, ismim Muhammed Said Özdemir. Gaziantep Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Alpagu takımında yazılım sorumlusu olarak bulunmaktayım.
Merhabalar, ben Yemen Al Mustafa, Gaziantep Üniversitesi'nde Elektrik ve Elektronik Mühendisliği okuyorum. Alpagu takımında yazılım alanından sorumluyum.
Ben Enes Kaya, Gaziantep Üniversitesi Havacılık ve Uzay Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Alpagu takımında büyük uçağın analiz, çizim ve üretiminden sorumluyum.
Ben Alpagu takım kaptanı Samet Özkoç. Gaziantep Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Alpagu takımında P C B kart çizimleri, sürü algoritması ve takımda pilotluk yapmaktayım.
Taşıyıcı İHA'nın tasarımı SolidWorks programı kullanılarak gerçekleştirilmiştir. Taşıyıcı İHA'mız iki metre kanat açıklığına ve otuz santim kord uzunluğuna sahiptir. Taşıyıcı İHA'nın gövde boyutları, elektronik bileşenlerin genişliği, ağırlık merkezinin sağlanması ve kablolamanın kolaylığı amaçları doğrultusunda belirlenmiştir. Taşıyıcı uçağın ağırlık merkezi orijin olan burun noktasından elli iki santim arkada yer almaktadır. Taşıyıcı uçağın genel hesapları ve analiz sonuçları tabloda verilmiştir. X F L R beş programı kullanılarak kanadın ve kuyruğun analizi Ring Vortex yöntemi ile yapılmıştır. Yapılan analiz sonucunda yedi derece hücum açısında C L değeri sıfır nokta seksen yedi bin yüz altmış, C D değeri ise sıfır nokta sıfır dört bin üç yüz doksan beş olarak bulunmuştur. Taşıyıcı İHA'nın kanat dayanımı ANSYS programı yardımıyla hesaplanıp kanat dayanımı için gerekli yük aralığına dayanacağı tespit edilmiştir. Taşıyıcı İHA'nın gövde ve kanatları Linkscape ve U G S programları kullanılarak C N C köpük kesim makinesiyle kesilmiştir. Gövde ve kanatlarda hafiflik, işlenebilirlik ve düşük maliyet için X P S köpük materyali tercih edilmiştir. Kanadın merkezi bağlantısının sağlamlaştırılması amacıyla radyuslu bir yapı verilmiş ve karbon borudan tutacak şekilde üç D yazıcıdan çıkarılan parçalar kullanılmıştır. Cam elyafın ağırlığını eşit miktarda olacak şekilde ve üçe iki oranla epoksi ve epoksi sertleştiricisi kullanılarak epoksi karışımı hazırlanmıştır. X P S köpüğün sağlamlığını artırmak amacıyla cam elyaf işlemi uygulanmıştır. Kuyruk için üretimin kolay olması ve stabilitesinin yüksek olması amacıyla konvansiyonel kanat kullanılması uygun görülmüştür. Yatay ve dikey stabilizatörler fotoblok materyalinden yapılmış, Kontrol yüzeyleri uygun açıları karşılayacak şekilde üretilmiş ve montajı yapılmıştır. Kanadın sipeninin fazla olmasından dolayı uçağı taşırken kolaylık sağlaması amacıyla sağ ve sol kısımlar yetmişer santimetrelik bölümler halinde portatif hale getirilmiştir. Servo motorlara portatif özellik kazandırmak amacıyla üç D yazıcıdan çıkarılan parçalar monte edilmiştir. Pil soketi, motorlar için üçlü X S altmış soketi ve E S C lehimlenmiştir.
Uçağımızın kontrolü şu an benim elimde. Butonu kapattıktan üç saniye sonra failsafe durumuna geçecektir. Butonumuzu off durumuna getirdiğimde uçağımız kendini kapatacaktır.
Görüntü aktarma sisteminde uçakta Raspberry Pi versiyon üç kamera ile görüntü alınıp Raspberry Pi üzerinden GStreamer kütüphanesi kullanılarak U D P protokolü ile görüntü yere aktarılmaktadır. Video sıkıştırma standartı olarak H iki yüz altmış dört kullanılmıştır. Taşıyıcı uçakta bir adet Alpha A U sıfır otuz altı A C H Wi-Fi adaptörü, yerde ise görüntü almak için bir adet Ubiquiti NanoStation Loco M beş anten kullanılmıştır. Haberleşme frekansı olarak beş gigahertz Wi-Fi frekansı kullanılmıştır. Görüntü işleme tekniğinde Detection, Tracking and Geolocation of Moving Vehicle from U A V Using Monocular Camera adlı makaledeki yönetimlerden yararlanılmaktadır. Kısaca yöntemden bahsetmek gerekirse kameradan elde edilen görüntü ve taşıyıcı İHA üzerindeki G P S ve I M U sensöründen alınan veriler kullanılarak hedef konum tespiti yapılmaktadır. Kamera projeksiyon modeli kullanılarak hedefin I N U East North Up çevresindeki konumu belirlenir ve elde edilen veriler tekrardan matris işlemleri yardımıyla G P S koordinatlarına dönüştürülür. Geliştirme ve test faaliyetleri devam etmektedir. Gezici mini İHA'mızın tasarımı SolidWorks programı kullanılarak gerçekleştirilmiştir. İHA'mızın elektronik dizilimi SolidWorks programı üzerinden bu şekilde gösterilmiştir. İHA'mızın uzunluğu kırk dokuz santim, genişliği ise beş santim olarak tasarlanmıştır. İHA'mızın ağırlık merkezi orijinden yirmi iki santim geride bulunmaktadır. X F L R beş programı üzerinden N A C A iki bin dört yüz on iki Airfoil ve kuyruk analizi yapılmıştır. Yapılan analizler sonucunda İHA'nın yedi derece hücum açısı kullanılmasına karar verilmiştir. yedi derece açıdaki C L ve C D değerleri bulunmuştur. Kanadın statik analizi ANSYS programı üzerinden yapılmıştır.
Kanadın ağırlığının bir buçuk katı olan yedi buçuk Newton kuvvet altında total deformasyon bulunmuştur. Gövdenin statik analizi yapılmış olup total deformasyon ve eşdeğer stres değerleri belirlenip istenilen sınırlar içinde olduğu bulunmuştur. İHA'mız altmış santim kanat açıklığına ve on yedi santim kord uzunluğuna sahiptir. İHA'mızın gövdesi görev parametrelerine uygun şekilde ideal olarak tasarlanmıştır. Gövde hafiflik ve kolay üretim sağlamak amacıyla fotoblok materyalinden üretilmiştir. Fotobloğun dayanıklılığını arttırmak amacıyla tek kat cam elyaf uygulanmıştır. İHA'mızın kanadı X P S köpük materyalinden C N C kesim makinesi ile üretilmiştir. Kanadımızda bulunan kontrol yüzeylerinin kesimi yapılmıştır. İHA'mıza manevra kabiliyeti kazandırmak amacıyla fotobloktan üretilmiş ters V şeklindeki kuyruk kullanılmıştır. Kuyruk kontrolü için servo motorlar gövdenin içerisine yerleştirilmiş ve kuyruk gövdeye yapıştırılmıştır. Dönme mekanizması için dişli sistem kanada yerleştirilmiştir. Kanat dönme sistemi gövdede bulunan servoya bağlı dişli sistemi ile dönmektedir. Kanat dönme mekanizması ile yük bırakma sırasında devreye giren buton ve regülatörün lehimi yapılmıştır.
Merhaba, kamikaze uçaklarımızdaki elektroniklerden bahsetmek gerekirse ana bileşen olarak Alaca Maker firmasının yerli olarak geliştirdiği Alaca Kart otonom uçuş kontrol kartını kullanmaktayız. Alaca Maker firmasının geliştirdiği telemetri modülünü kullanmaktayız. bir S Aspilsan Lion iki adet pilini birleştirerek iki S Lion batarya elde ettik. Uçağı beslemek için bir adet beş volt M P on beş seksen dört voltaj regülatörü kullanmaktayız. Kontrol yüzeylerini hareket ettirmek için M G doksan S servosunu kullanmaktayız. Uçağın içine gelirsek motor olarak R S iki bin iki yüz beş motorunu tercih etmiş bulunmaktayız. Ayrıca uçağın taşıyıcı uçaktan atıldığını anlamak için bir buton mekanizması geliştirdik. Buton mekanizmamız Alaca Maker firmasına ait olan bir alıcıya bağlı. G P S olarak da u-blox M sekiz N kullanılmıştır. İçerideki güç kablolarının ürettiği parazitten etkilenmemesi için küçük bir X P S köpük kesilerek yükseltilmiştir. Merhaba.
Mini gezici İHA'mızın analizler sonucu elde edilen verileri ve elimizde bulunan bilgiler kullanılarak hesaplamalar yapılmıştır ve tablo haline getirilmiştir. Getirilmiştir. Bu simülasyon ile kamikaze dalma algoritması test edilmiştir. üç farklı İHA çeşitli koşullar altında test edilmiş ve farklı açılarla hedefe dalış yapmıştır. Tabloda İHA'lara ilişkin veriler yer almaktadır. Aşağıdaki formül dalma açısını hesaplama yöntemimizi göstermektedir. Yatay mesafenin dikey mesafeye bölünmesiyle elde edilen sonucun arktanı alınarak açı bulunmuştur. Yatay mesafe İHA konumu ile hedef konumu farkı, dikey mesafe ise İHA yüksekliği ile hedef yüksekliği farkı olarak hesaplanmıştır. P C B kartlarımızın dizgisini titizlikle kendimiz gerçekleştirdik ve her aşamada aktif rol aldık. Bu özenli çalışma sonucunda kartımız artık test aşaması için tamamen hazır durumdadır.
Uzaktan kontrol sistemimiz altı kanallıdır. Kart tasarımı KiCad, yazılımı Arduino I D E, tasarımı ise SolidWorks üzerinden yapılmıştır. Kumanda kartımızın birçok versiyondan sonra S T M otuz iki işlemcili bu kartımız kullanıma devam etmektedir. Alıcıda da aynı şekilde S T M otuz iki işlemcili bu kartımız testlerine devam etmektedir.
Taşıyıcı uçağımızın daha çok kanal gereksiniminden dolayı kumandamızı altı kanaldan on kanal yapma çalışmalarımız devam etmektedir.
Ekibimiz tarafından geliştirilen Alpagu G S M arayüzü insansız hava araçlarımızın performansını izlemek, kontrol etmek, komutlar göndermek ve görev planlamak için kapsamlı ve kullanıcı dostu bir çözüm sunmaktadır. Arayüzümüz İHA'larımız hakkında en önemli bilgileri görüntülemek ve yönetmek için tasarlanmış dört ana pencereden oluşmaktadır. Bir bilgi penceresi. Bu pencere İHA'larımızın hız, irtifa ve pil voltajı gibi en önemli bilgilerini görüntülemek için tasarlanmıştır. Ayrıca seri port üzerinden İHA'larımıza bağlantı kurmak için bir arayüz sağlar. iki. Ayarlar ve ufuk göstergesi penceresi. Bu pencere İHA'nın ayarlarını görüntülemek ve düzenlemek için kullanılır. Aynı zamanda İHA'nın durum göstergesi de bu pencerede yer alır. üç. Canlı yayın penceresi. Bu pencere İHA'nın kamerasından gelen canlı görüntüleri izlemek için kullanılır. dört. Hedef atama ve görüntüleme penceresi. Bu pencere hedeflerin görüntülenmesi ve atanması işlemleri için tasarlanmıştır. Bunun yanı sıra uygulamamızda sürüler halinde uçan İHA'lar için yol çizme ve görev planlama imkanı sunan gelişmiş bir menü bulunmaktadır. Bu menü kullanıcıların İHA'lar için uçuş yollarını çizmelerine, belirli görevleri tanımlamalarına ve bu görevleri sürü içindeki farklı İHA'lara atamalarına olanak tanır. Bu özellik özellikle koordineli uçuşlar ve karmaşık görevler için büyük bir avantaj sağlar.